Putin'in durumu gittikçe daha zor duruma dönüşürken ve yalnızlaşırken Türkiye-Rusya ilişkileri nasıl olmalı, nasıl adımlar atılmalı?
Ben Fehmi Bey'in yaptığı analize tamamen katılıyorum. Yani Putin'in durumu böyle sıkıntılı bir durumda geçiyor. Bizim demin bu Kıbrıs meselesini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması meselesini konuşurken e, o çerçevede duruma bakmaya çalıştım. Ve bunun altını çizerek e, tekrar gündeme getirmek istiyorum. Şu anda Batı dünyası, bütün Batı dünyası Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın karşısında. Ve tedbirler, ambargolar ve tedbirler giderek artacak. Çünkü nihai bir amaç var. Bu nihai amacın ne olduğunu görmek isteyen herkes de NATO belgelerini, NATO'nun vizyon belgelerini, iki bin yirmi iki bin otuz <laughs> vizyon belgelerini açıp bir bakarlarsa Rusya hakkında ne düşünüldüğünü, ne yapmak istediklerini gayet planlı bir şekilde icra ettiklerini görürler. Bu NATO belgelerinde belirtilen planın uygulanması Trump döneminde biraz inkitaya uğradı. Ancak belki Trump'ın gitme sebeplerinden biri de Putin'le olan fazla parasal ve yakın ilişkileriydi. Ondan sonra Biden geldikten sonra tıkır tıkır işleyen bir planla karşı karşıyayız. Putin de bu plana bilerek ve isteyerek neredeyse alet olmuş vaziyette. Çünkü bir devlet başkanının bugünkü konuşmalarına baktığımda, efendim bizim orada işte etnik Ruslar yaşıyor, biz onun için gidip orayı alacağız, eski Rus İmparatorluğu'nu kuracağız filan diye e, konuşan bir insanın bugün iki bin yirmi üç senesinde dünyada yeri var mıdır diye de tereddütle baktığımı söylemek istiyorum. Olacak şey değil. Yani Putin'in yaptıkları ulusal devlet kavramını yıkan, benim ulusumun dışında yaşayan Ruslar vardır, ben gider orayı alırım diye düşünen bir insanı dinledikçe iki bin otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz senelerinde Çekoslovakya ve Polonya'ya hakkında konuşan Hitler'i hatırlıyorum. Yani copy paste aynı konuşmaları yapıyorlar. Bu savaş daha sürecek. Bu savaş daha yürüyecek ve sürecek. Ve bu savaş bir müddet sonra da Putin'in bu tarafını daha da ön plana çıkartan, yani bu yayılmacı, belki geçen yüzyılda daha evvelki zamanlarda kalmış emperyalist konuşmalarını daha da gündeme getiren bir hale gelecek. Biz pek tabii ki Rusya, Rusya'dır. Unutmayalım ki tarihimizde en fazla savaş yaptığımız ülke. Rusya ile iyi geçinmekle beraber Batı blokunun içinde olduğumuzu, tarafsızlığı belirli bir çerçeve içinde tutmamız gerektiğini, Ukrayna ile Rusya arasındaki ilişkilerde de arabuluculuk veya e, facilitator dedikleri rahatlatıcı rolleri oynarken e, kantarın topuzunu kaçırmamamız lazım. Yani bazıları tamamen bir Rusçuluk tarafına kaymamızı önerir haldeler. Bu kabil değil. Çünkü ambargolar meselesi konuşulduğunda bunun neye mal olabileceğini şöyle bir rakamdan söyleyeyim.
Bizim iki yüz elli milyar dolar civarındaki ihracatımızın yüz elli milyar doları Avrupa Birliği'ne yapılıyor. Oradan yiyeceğiniz bir ambargo, bazı Türk mallarının Avrupa Birliği veya işte Brexit'ten sonra İngiltere ile beraber Avrupa'ya yapılan ihracata gelebilecek bazı şeyler, e, ambargolar veya yasaklar Türk ekonomisini uzun vadede değil, haftalar içinde çökertir bitirir. Bakın, bu Rusya'ya domates satmaya benzemez. Çünkü yüz elli milyar dolara yakın ihracat yaptığımız bir yerden bahsediyoruz. Bunlar yarı mamul veya sanayi ürünleri veya hazır ürünler olarak gidiyor gıdanın haricinde. Türkiye bir anda çöker ekonomi. Yani ekonomi dolar on sekiz on dokuz liraya çıktı diye çökmeyebilir. Ama ihracata dayandığı iddia edilen bu ekonomi sisteminin içinde Avrupa senden mal almıyorum dediği anda Türk ekonomisinin çöküşü haftalar içinde gerçekleşir. Perişan olur. Yerimizi iyi bilelim. Biz Batı'nın içindeyiz. Batı'nın içinde olmak demek Rusya ile illaki savaşa girebilecek veya daha sertleşecek bir mana ifade etmeyebilir. Ama yerimizi bilip dengeli hareket etmek ve demin e, benim söylediği Fehmi Bey'in de bazı örneklerle daha da kuvvetlendirdiği şekilde yalnızlaşmış Putin'in bazı oyunlarına alet olmamaktan geçiyor. Menfaatimiz varsa yapalım ama bunu dengeli bir şekilde Batı'dan yiyebileceğimiz başka ambargolara mahal vermeyecek şekilde yapalım.
Peki.